Başlar ve biter. Hayat bir yoldur. Kat edersin ufka bakarak. İlerlersin yürüyerek yahut koşarak. Kimi zaman karanlık basar, kimi zaman aydınlık çıkar. Bazen havayı bulutlar kapar, bazen güneş açar. Bazen hüzün, bazen neşe. Oysa ki ölümdür varılacak son durak. Bir temenni olmalı, yeter ki olmasın gönül toprağı çorak. Bir idealin olmalı, al benden sana bir nasihat. Ardında bırakabildiğince iyi şeyler bırak. Hayat kısacası böyledir. Bir iyi, bir kötü söyletir. Kimisi yüzyılda bitiremez, kimisi hiçbir şeye yetiremez. İşte ben bu yolda kat ettim belli bir mesafe, belki yarısındayım, belki de sona gelmiş olacağım bu sözün akabinde.